Heavy oyna... Aslında biz bir tane heavy oynamamız lazım.
Ben geçeceğim. Şu C4'ü falan açayım.
All right, the Jet Setters up against the Retros.
Şey derdi ya.
Unleash our contestants.
Bak göt ketiyim. Ben hep önümdeki adamı takip ederim kanka, öyle söyleyeyim.
And we're back. Proceed to the final round. The first team to reach 20,000 in cash will be victorious.
Bire gidiyorum.
What do you think, Scotty?
June, I think that you stole my thunder and announced the game rules for me. It's been a long day.
Jump zone here. We've just witnessed the first elimination of this match.
Geldi çatıda biri.
I'm sure there's more where that came from.
Önümde biri.
Hold on to your Azalt bucket hats. Brought to you by Azalt.
Diğerler anca geliyordur.
Aşağı inip yukarı atacağım size.
Ölecek biri. Biri ölecek. Öldü de. Dead. Heavy dead. Heavy dead. One more heavy.
Attım yukarı, attım yukarı.
Önümde biri öleceğim.
Sniper da öldü. Sniper da öldü.
Öldü. Hani aşağıda. Heavy benim orada. Benim orada. Benim önümde. Vurun canı arttı.
Öldü o da. O da öldü.
Nice oğlum.
Ouch, the Jet Setters suffered a wipeout.
Yep, they're out of fuel for now.
Wipe işi vardı. Erken wipe oldu ya. Bak A gittim direkt. Direkt A gittim.
Yes yes yes.
Cash out in progress, thanks to the Retros.
Bak heavy'ler zaten uzaktan geliyorlar.
Hop on up.
We've got the Jet Setters returning to the arena.
Görürüz yani direkt. Doğdular bile bu arada.
Oo, sniper yedim.
Altta. Uçtu biri. Biri uçtu. Uçtu biri.
Benim biri bir can, bir can, bir can altında.
Ölecek. Ölecek.
Ben öldüm, ben öleyim.
Ölecek. Bir canavar lan. Literally bir can.
Bir heavy daha bir can. Bir heavy daha bir can. Ferit'e gidiyorum.
Öldü.
Ben öleyim. Burak beni kaldıracak.
Öldü diğeri. Bir heavy ölü. Lan bir heavy ölü.
Burak balkondayım. Oranın balkonundayım.
Arkamda diğeri. Diğeri de öldü. O da ölü. O da ölü.
Teksin şu an,
O da ölü.
Helal helal helal.
geldim Sico.
Heavy bir canı
Geldim Şizo,
Tek
birdi lan.
senleyim.
kaldı. Tek kaldı. Tek kaldı. Tek kaldı çocuk.
Site boş, site boş.
İçeride falan arkadaş kaldıracağım gelecek. Tamam iki ceset de burada kanka.
Kaldırıyor mudur?
Kaldıramaz. Yo yo iki ceset de burada önümde.
Tamam. Onu geç wipe'layalım.
Tek kaldı çocuk.
Nerede ki amına?
Atacak o büyük doğacaklar ya coin'de. Onda sniper var o çocuğun.
Aa çatıda. Bana sıktı.
Sağdan sıkıyor bir yerden.
Şurada. Pingledim bak.
Ha.
Öldüm. Amına kodumun sniper oynuyor ya.
Headshot yedim. Headshot yedim. Öldüm kanka, headshot yedim ama.
Retros' last remaining contestant has a lot of weight on their shoulders now.
Ferit teksin. Helal.
Yapacak bir şey yok.
A team wipe mishaps
Ya sikerim sniper'ın random vurdu amına kodumun oğlu ya.
Şizo'yu nasıl vurdu lan?
Olay o değil de evler doğup geldi bile ya.
Aha. Sniper bir can.
Lan sikeyim tarih bozdu lan.
Tarot sıktı lan.
Alamadı tarif.
O gezmayınlar.
O gezmayınlar. Adam <laughs> gezme.
Vallahi
<laughs> Burak'ın gezmanlar amına koyayım.
Ne yapayım amına koyayım, o kadar uzaktan olabiliyor muymuş?
Yetişir miyiz?
A cash out found some new
Yetişiriz. Yetişiriz, dibindeyiz.
50 metre.
What a steal.
Vurursak belki.
Jump pad deployed.
Önümüzde çocuk. Önümüzde bebeler. Biri ölecek. Öldü biri.
Çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Cover, cover, cover.
Diğeri kulede, diğeri kulede, diğeri kulede, diğeri kulede.
Bana heal, bana heal.
Uçtum ona. Sniper uçtum, sniper uçtum, sniper uçtum.
Burak bana heal.
Sniper ölüyor, sniper ölüyor.
Veriyorum heal'ını, veriyorum.
Sniper ölüyor.
Öldüm, alamadım.
Way to open the match.
Ağlamadık.
The Jet Setters land the first cash out.
Amına avradınız.
Teksin Taro.
Ben öleyim.
Kaldırdılar değil mi? Jump benim yok ki.
Kaldırdılar.
Jump pad ready.
Anlamış. Ferit kaldırmaya diyeceğim ya da Burak'a.
Bir lavuk hala burada lan.
Adamlar burada. Evet. Kaldırıyorum.
Ev.
Kaldım kaldım.
Şeye gittim. Sniper'ı kaldırmış olabilirler ya.
Muhtemelen.
Üstümüzde öldüydü o bu arada. Şurada bir yerde vurdum ben bir şey.
Keşke sniper.
Arıyor. Uçtan tarıyor.
7 bir can.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
Biri de one more, one more.
Airborne.
Sniper sıkıyor, sniper sıkıyor. O da öldü.
Ölüyorum, ölüyorum. Helal lan.
Sniper yaşıyor. Sniper tek, sniper tek, tek başına.
Bir can, bir can, bir can sniper.
Feri'ye geliyor, Feri'ye geliyor.
Lan.
Onun amı!
Amma mı?
Nasıl yani ya? Ha?
No scope vurdu o çocuğu ya.
The Jet Setters will need to come back
Nasıl yani lan harbi?
Burak'ın çok ilginç vurdu oğlum.
from that.
Kanka beni vuruş.
Kanka bir kere daha alırlarsa GG.
Jump pad deployed.
Değil mi lan?
The Jet Setters have recovered and respawned.
Çatı katında da amına soktuğumun
Bastım bastım.
The Retros are moving forward and opening Vault 2.
Sniper bakar.
Evet ya, sniper derdi var.
iyi vuruyor. Ona pushlayacağız direkt kanka. Ben onu gördüğüm yerde pushlayacağım ona da. Eviler galiba.
Ben alıp gidiyorum direkt.
Al. Nereye? C mi?
C'de falan bekliyorlar bizi ya.
Bekliyorlar onlar muhtemelen, aynen.
Burak gidebiliyor mu lan şurayı?
Sniper.
Neyse.
Ha, önümde. İki. İki ev önümde. Biri bana uçtu.
C'de mi bekliyorlar?
Cana tam önümde, hayır. Öldüm. Biri C keşatın orada sniper. Sniper vuruyor.
Gördüm, B'ye gidiyorum.
Uzaktan sniper malı vuruyor bana. İçeceğim sniper'ın işte.
The Retros
Burak
Bendeler, ben de öldüm ya.
are in danger of
B'ye gidiyorum ben.
Ben öleyim.
notwithstanding the test of time.
Arkandan geliyorlar.
Contestant left.
Yapma ya.
Ölmezsin ya. Parayı at istiyorsun. Doğacağız. 3 saniye doğuyorum.
Hı hı.
Ben 10 saniye doyacağım.
Doğdum.
5.
Hemen buna kur.
Bir can, ikisi de bir can, ikisi de bir can.
Öldü. Öldü biri de.
Helal oğlum.
Şurada koşuyorum, bekle.
Ölecek Ferit helal.
Parayı aldık gittik.
Veriyor muyum? Bir yerde çocuk sesi geliyor lan.
Sniper takılıyor ya uzakta bir yerde.
Sniper kaldı son. B'ye gidiyorum. Nerede?
Yok ben ipi sıkıyorum.
Ha.
Oğlum iki heavy bir sniper. Garip.
Alt kat mı? Ya ananı sikeyim ya.
Burada.
Going for cash out station B.
Geldiler, geldiler, geldiler yakın.
The Retros are
Koydum.
Üçü de geldi.
initiating a cash out.
Geldim oğlum, geldim oğlum, ölme.
Yo ölmedim, ölmedim. Üçü de burada ya.
Geldim, senleyim.
Geliyor.
Çıktılar.
Çatıdalar. Çıkıyorlar. Biri half, biri.
Baya demek yedi lan toksikten.
Evet, heavy bayağı half. Önümde ikisi de.
Öldü. Light öldü, light öldü, light öldü.
Biri öldü.
Ya
Bir heavy daha öldü.
Some contestants
roket yedim kanka. Helal, tek kaldı, tek kaldı.
O da öldü. O da öldü.
Nice lan.
Nice lan sana.
Nice lan öldüler.
Kaldırıyor ama.
last member of the Jet Setters is one of them.
Normal kaldırıyor. Hayır hayır, defi basma lan. Cooldown'a girmesin dedim.
Ananı sikeyim.
Lan oğlum.
Ölüyorsun lan.
Nereden doğup geliyorlar? Bak atlayacaklar mecbur buradan.
Şuradan geldi bana da geliyor.
Zipline'ları kırsanız.
Jet Setters are back in action.
Evet şu an atlamak zorunda. Yine atlayacak da göreceğiz.
This my bird.
Havada vururuz bak. Aynı adamı vurursak havada birini ederiz direkt.
Ben diğer atlama yerini yaktım solunu.
Tamam biri orada da. Ölürsek GG. Ölmemiz lazım.
Al, çalıyor çalıyor çalıyor.
Çalıyor lan.
Çalıyor lan. Geldi altta biri de Fethi, arkamızda biri de.
Cash out stolen.
Çaldı çocuk kanka.
Tamam çalsın.
Nereden giriş?
Uçuyor şurada bende biri.
Al canı. Abi girişlerden deme.
Geldim.
Öldü bir evi. Bir evi öldü.
İyisin. Heal ver, heal ver.
Koşacağım aşağıya.
Abi öldüm. Öldüm. İnseniz oğlum.
Ananı sikeyim. Üsttekini vurduk abi, ne yapalım ama.
Alttalar. Bir light bir heavy.
Burak kaldırdım, Ferit'i kaldırdım, Ferit'i kaldırdım.
Öldü.
Biri önümde öldü. Heavy kaldırdım. Solo, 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 solo çocuk, solo.
Öldüm ben gene.
Solo.
1v1'sin.
Bravo. Çal.
Bravo.
Çal. Nice. Amını sikeyim ya. Aşağıya girip patlatmışlar oğlum.
Beni kaldırmayın. Ben doğayım.
Oyun kullan.
Outstanding. Cash out snagged by the Retros.
Şerif alayım elime.
And there is another vault available for our cash-hungry teams.
Onu birer planlı gibi oynadı la. Biri çalmaya gitmiş. Biri bizi oyaladı amına koyayım.
The Jet Setters are opening Vault 3.
İki evi çok sıkıntı ya. Ölmüyorlar oğlum adamlar.
Bence direkt Vault'u oynayalım ya. Wipe'larsak çünkü hemen C'ye koyarız.
Vault'u açmış bebeler.
Açmış şimdi alacaklar ama.
Üstten vururuz. Hayır
Bir can.
Helal. Fena gözüküyorlar bak.
Soldan gidiyor.
Uçacaklar oradan geçecek. Ölecek biri. Hep ölecek. Lan bir can lan. Ananı sikeyim. B'ye gidecek çocuk.
Evet.
Kayıyor kayıyor bebe.
Arkam çıkmış yukarı.
Geldim. Vurdum ona bayağı.
Low low yanıyorum.
Sana heal verdim. Heal verdim. Heal verdim. Heal verdim.
Eyvallah eyvallah.
Oynadı D'yi, oynadı D'yi.
Verdim bana para veriyorum.
Geldi. Geldi. Oynasın ya.
Light oynadı D'yi.
Burak gel gel siktir olsun. Salonu.
Arkamda çocuk hala.
Bir halatta. Uçtum ben Ferit'e.
Arkanıza dikkat, canım biri benim, ölüyorum ben.
Sen gel ben de gel. İki kişi var burada.
Bana sıkıyor.
İki var. Biri öldü Ferit.
Helal oğlum, bir tane daha.
Diğeri de ölecek.
Nice lan sana.
O da öldü.
Çok iyiydi.
Arkamızdı son. Verdim ilanı Ferah.
Diğeri uzaktaydı.
Tamam tamam, parayı alıp koyalım.
Oyun hemen. Uçmuştur o da belki ya, buradadır.
Restlemesin.
Our leaders, the Retros, are making their move.
Şey kaldı.
Resliyor altta.
Bir tane eve kaldı.
Altta resliyor.
Cash out, so victory is within reach.
Altta mı izliyor?
Burada aldı ölüsünü ya bir yerde. Allah Allah, ölüyü aldı, ne yaptı amına koyayım? Evet burada.
Burada böyle var da. Ha önümde. Ölecek biri. Biri dead, biri dead, biri dead.
Helal, diğeri de orada.
Roket yedim.
Öldü.
Öldü.
Bravo.
O da öldü, o da öldü. Sniper nerede?
Wipe değiller.
Tamam, wipe'lar ya. Wipe olmaları lazım.
Yo yo değiller.
Değiller mi?
Değiller değiller. Ah wipe değiller.
Sniper yaşıyor o zaman.
Doğmuş. Sniper doğdu. Son anda doğdu o coin'le.
Buraya bir de ben taret koyayım.
Yakındır o zaman ha.
Burak girişe mayın koyamıyorsun değil mi?
Girişi koyarım şu an.
Koy, girişe de koysana ekstra.
Sürpriz taret.
Ama oraya pak diye koyaydın. O kötü oldu ama. Sen git keşatı koy ya.
Nereye koyayım?
Lan nereden uçacaklar? Soldan uçabilir. Sniper sıkıyor bak bir yerden. Sıkıyor bak. Yukarıdan sıkırdılar.
Geldiler.
Yukarıdan kırıyorlar.
Yukarıdan geldi.
Biriyle attım, biriyle attım. Arkadan, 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 arkadan. 2, 2, 2, 2, 2. Ölecek biri. Öldü biri. Biri de, biri de.
Aşağı düştüm, helal, öldü biri.
Tamam, biri de, biri de.
Şurada geldeyim sana.
Ben light'la uğraşıyorum. Full light'layım ben.
Helal, helal. Merdivene geldim.
Öldü light.
Will the remaining
Tamam.
Light öldü.
Nice oğlum.
contestant on the Jet Setters play it safe or try to make another play like this?
Tamam bir evi kaldı. Only one evi. Orada burada kaldırmış arkadaşını. Kaldırdı, kaldırdı. Önümde. Canı az, canı az. Öldüm.
Suyu kaldırdım.
Kaldı lan. Yakın, yakın, yakın.
Verdim eline, veriyorum, eline veriyorum, eline veriyorum, oyna.
Öldü. One more, one more, one more. İyisin, iyisin, iyisin. O da burada, o da burada, o da burada, o da burada.
O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Öldü, öldü, öldü,
Wipe, wipe, wipe.
That's a
öldü, öldü.
Helal oğlum lan.
blow to the Jet Setters. Team wiped.
GG. Doğamaz.
19 saniye bitti.
Doğamaz, doğamaz.
Güzel.
Ay.
Harbi güzel maçtı lan.
İyiydi.
Genel chat'e olsaydı Ace yazsaydı bunlara.
He ya, ben şimdi yazacaktım onu var ya.
Adamlar taktiksel oynadı falan.
G'ye M'ye bastım onu.
It's all over, folks. That's a wrap.
GG.
Güzel.
Ya bebelerin heavy olmasına yazar ya. Mal mal ya
And now we celebrate as one
İki heavy değil de
zorlamaları heavy olmalarına yazar.
becomes the great rising star.
heavy medium light oynasalar, çünkü light fena oynamıyordu sniper'ı.
Congratulations to the Retro.